Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle hatırlayamadığımız travmalar hakkında bilgiler paylaşacağım. Popüler bir konu, çok merak edilen bir konu. Hatırlayamadığımız travmalar bizlere kendisini çeşitli şekillerde hatırlatıyorlar. Yani ben buradayım diye bir anlamda çığlık atıyorlar. Biz buna bakacağız. Bu bilgilerden yola çıkarak hatırlayamadığınız travmaları hatırlayabilir duruma gelmeyeceksiniz ama hatırlayamadığınız travmalarınız var mı yoksa acaba yok mu? Bu konuda biraz daha fikir sahibi olabileceksiniz. Sanırım hepimiz belirli travmalarımız konusunda iyi kötü bir farkındalığa sahibiz. Fakat söz konusu olan şey hatırlayamadığımız travmalar olduğunda işler biraz daha karmaşıklaşır. Bu gizli, bizden saklanmış, bilinçli tarafımızın dışında olan travmalar aslında günden güne enerjimizi de düşüren travmalardır. Arkadaşlar, tahmin edebileceğiniz üzere hatırlanmayan travmalar daha çok erken dönem çocukluk travmalarıdır. Neyse, bu konu çok su götürür, o yüzden çok fazla detaylandırmadan direkt konumuza dönelim. Hatırlanmayan travmaların ipuçlarına bakıyoruz şimdi. Eğer insanları sürekli memnun etmeye çalışıyorsanız, hatırlayamadığınız travmalarınız var demektir. Yani buraya bir soru işareti koyalım. Bu kadar kesin köşeli cümleler kullanmayalım ama herkesi sürekli memnun etmeye çalışmak bu bir sorundur. Bakım verenin sürekli ilgisini üzerine çekmeye çalışan, bunun için büyük mücadele veren bir çocuk, bu ilginin ancak bakım verenin memnuniyetine bağlı olduğunu fark ettiğinde sürekli ötekileri memnun etme merkezinde bir hayat yaşamanın ilk adımını atar. Yani sistem kurulumu başkalarıyla sürekli onları memnun etmeye yönelik bir şekilde kurulmuştur. Eğer insanları kırmamak adına sürekli kendinizden taviz veriyorsanız, hep üzülen siz oluyorsanız hatırlayamadığınız travmalar olabilir. Oraya bir soru işareti koyuyoruz arkadaşlar. Bu yayındaki bütün bilgiler öyle kesin dört dörtlük süper bilgiler değil arkadaşlar ama soru işareti koyabileceğimiz bilgiler. Mükemmeliyetçi bir yapınız varsa bakalım neymiş? Anne babanın kısıtlı ilgisini ve sevgisini kazanmanın bir yolu olarak sınıfın en iyi öğrencisi olmayı, bir spor dalında birinci olmayı öğrenen çocuklar mükemmeliyetçi bir yapı geliştirmeye başlarlar. Bu çocuklar ancak mükemmel olduklarında duygusal ihmalden kurtulabilmektedirler ve bu şekilde kendilerini sevilmeye layık görebilmektedirler. Eğer kendinize hiçbir hata yapma hakkı tanımıyorsanız, bir işi en iyi şekilde yapma konusunda ciddi endişeler yaşıyorsanız hatırlayamadığınız travmalar olabilir. Yine soru işareti arkadaşlar. Kendinizi sürekli başkalarıyla kıyaslıyorsanız yine hatırlayamadığımız travmalar olabilir. Bu arada arkadaşlar, kendilerini başkalarıyla kıyaslayan kişiler ne hikmetse bu kıyası sürekli kendilerinin aleyhine olacak şekilde yapmaktadır. Bu da enteresan. Hep karşısındaki kişiyi kendisinden daha üstün gören bir kişinin aynı zamanda özgüven problemi olduğunu da düşünebiliriz. İncinme korkusuyla ilişkilerden uzak kalmak gibi bir huyunuz varsa hatırlayamadığınız travmaların olduğunu burada da düşünebiliriz. Buraya da bir soru işareti bırakıyoruz arkadaşlar. Mümkün olduğunca konforlu bir alanımız olur. Konforlu bir sosyal alanımız vardır ve bu sosyal alan içerisinde güvenli ilişkiler içerisinde kalırız. İncinen bir çocuk hayatını sürekli incinmeme üzerine idame ettirme gayreti içerisinde olabilir. Arkadaşlar, bu yayındaki bütün bilgiler internet sitemde mevcut. hakantokgoz.com.tr sitesinden. Ben de sizinle bu bilgileri sitemdeki makalelerimi paylaşıyorum. İlişkisiz kalamamak. Şimdi tam tersinden bahsediyoruz. Bir ilişki bittiğinde hemen yeni bir ilişkiye atlamak, hemen yeni bir ilişki bulmak gibi bir gayretiniz var ise buraya da bir soru işareti bırakabiliriz arkadaşlar. Hatırlayamadığımız travmalar olabilir. Sanki ancak bir ilişkinin içerisinde kendinizi seviliyor ve değerli hissediyor olabilirsiniz. Hatta farkında olarak veya olmayarak aşırı talepkar bir iletişim tarzıyla kendinizi başkalarından farkında olmadan uzaklaştırıyor da olabilirsiniz. Yani karşınızdaki kişiyi aşırı taleplerle sürekli boğuyor, onu itiyor da olabilirsiniz. Soru işareti bunlar arkadaşlar. Sınırlarınızı koruyamıyor, hayır diyemiyorsanız, insanların sizi silindir gibi ezip geçmesine müsaade ediyorsanız hatırlayamadığınız travmalar olabilir. Her ilişkide kaybeden taraf hep siz oluyorsanız buraya da kocaman bir soru işareti bırakalım. Fakat burada tam tersi bir durumda söz konusu olabilir arkadaşlar. Yani sınırlarımızı aşırı katı bir şekilde korumak gibi bir tutum içerisinde de olabiliriz. Buraya da bir soru işareti bırakıyoruz. Başkalarını düzeltmeye çalışmak. Eğer kendi problemleriyle boğuşan bir bakım veren elinde büyümüşseniz başkalarına yardım etme ve onları iyileştirme ihtiyacınızı yetişkin hayatınıza da taşımış olabilirsiniz. Aşırı merhametliysek ve sürekli başkalarına yardım etmeye çalışıyorsak hatırlayamadığımız travmalardan bahsedebiliriz, şüphelenebiliriz. Kendinize rağmen, kendi ihtiyaçlarınıza rağmen sürekli başkalarına yardım etmek gibi gayretkeş bir çaba içerisindeysek soru işareti bırakıyoruz arkadaşlar. Yeme sorunları yaşıyorsak, arkadaşlar çocukluk dönemi travmaları ile düzensiz yeme alışkanlığı arasında güçlü bir bağlantı vardır. Rahatsız edici düşüncelerden ve çekilen acılardan kurtulmak için yeme davranışında bulunmak hepimizin malumudur. Madde kötüye kullanımı, bağımlılıklar ve travma arasındaki ilişkilerde bilinen bir gerçektir. Hem duygusal hem fiziksel acı yaşayan insanlar bu acıyı dindirmek için zararlı maddelere yönelebilmektedirler. Bu durumda doğal olarak bağımlılığa kadar gidebilmektedir. Arkadaşlar bazen kaygılı, bazen depresif, bazen öfkeli hissetmek normaldir. Hele bir de stresli bir ortamdaysak son derece normaldir. Fakat bu duygular kronik bir hal almışsa ve geçmiyorsa travmadan bahsedebiliriz. Eğer üzüldüğünüzde harap oluyorsanız, kızdığınızda deliriyorsanız ve merhametsizce saldırıya geçiyorsanız, korktuğunuzda da dehşete kapılıyorsanız hatırlayamadığımız travmalardan şüphelenebiliriz. Kısacası duygularımızı sağlıklı hatlar içerisinde yaşayamıyorsak, duygularımızı düzenleyemiyorsak, geçmişte yaşanmış hatırlayamadığımız travmalardan bahsedebiliriz. Ayrıca sağlıklı bir şekilde öfkemizi paylaşamıyor, iletemiyorsak da bu da ayrı bir sorun. Buna da bir soru işareti bırakıyoruz arkadaşlar. Öfkelenmek de gerekiyor yeri geldiğinde. Öfkelenmeniz gereken zamanda da öfkelenmiyor ve sürekli sakin kalıyorsanız buraya da bir soru işareti bırakıyoruz. Kendinizle baş başa kalamıyorsanız, hayatınızı sürekli belirli etkinliklerle ve belli uğraşlarla doldurma zorunluluğu hissediyorsanız hatırlayamadığımız travmalardan şüphelenebiliriz arkadaşlar. Bu yayının da sonuna geldik. Beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Herkese selamlar.